Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere biraz eskiye götüreceğim. iki bin on sekiz yılına, Avrupa L C S'ine. O zamanlar L E C değil, Avrupa L C S olarak geçiyor. Arkadaşlar olay şu. Misfits, Fnatic, bu, bu dönemde Misfits bayağı iyi kadrosu var. Alphari üst koridorda, Maxlore, Sencux orta koridorları biraz zayıf diyebiliriz. Hans Sama ve Mikyx. Hepiniz biliyorsunuz buradaki oyuncuların çoğu ciddi anlamda iyi oyuncular. Diğer tarafta Soaz, Broxah, Caps falan var. Bu maçın olayı şu. Caps'in oynadığı şampiyon. Bu maçta Caps Vayne oynuyor arkadaşlar. Ve bunun bir hikayesi var. Birazdan seçim yasaklama ekranında bu hikayeyi sizlere anlatacağım. Sizin de bayağı hoşunuza gideceğini düşünüyorum. Şimdi burada Akali, Sejuani, Skarner yasaklamaları, diğer tarafta Kalista, Rakan ve Draven. O dönemler Hans Sama bayağı iyi Draven oynuyor. Seçimler Tristana, e, Braum, Sivir direkt olarak. Olaf, Alistar gelmiş. Karşılığında Trundle geliyor. Trundle iyi bir şampiyon burada Alistar'la Olaf'a karşı. Devam ediyoruz. Malzahar, Lulu yasaklamaları Fnatic tarafından. Diğer taraftan Yasuo ve Cassiopeia gelmiş. Cho'Gath bir kör seçim geliyor. Devamında Galio artı Sion geliyor ve olaya geliyoruz. Şimdi hemen geçelim o hikayenin nasıl başladığına. Şimdi arkadaşlar bu seri bir bir. Şöyle kameramı şuraya doğru alayım ben veya şöyle sağ üstte alayım daha rahat görün diye. Şimdi burada Twisted Fate falan alalım mı falan diyorlar. T F hani karşı Misfits orta koridoru onların kompozisyonuna karşı Twisted Fate iyi değil diyor. Sonra Galio tercih ediyorlar. Galio tercihinden sonra burada Caps Dylan dediği koçu koçuna diyor ki Vayne almamız lazım. Vayne almamız lazım diyor. Sonra koçları da diyor ki hayır diyor, Corki gitmemiz lazım diyor. Bakın Corki almamız lazım diyor. Sonra Caps de diyor ki Olaf, Galio, Alistar var karşıda. Bunlara karşı Vayne çok iyi diyor, tamam mı? Böyle bir şey. Bu arada bu çalışılmamış. Yani Vayne büyük bir ihtimal antrenmanlarda hiç çalışılmamış bir şey. Broxah yani o kendi ormancıları diyor ki ciddi misin abi? Evet diyor, Trundle Vayne falan filan. Trundle Vayne oynayacağız diyor. Sonra orada ne diyor bakalım? Trundle Vayne. Hani koçları tekrar soruyor. Corki gitmemeli miyiz diyor. Sen ciddi misin diyor. Bu bize galibiyeti getirecek mi diyor. Seri bir bir hesabı yapıyor yani. Bu bize, bu seçim bize galibiyet getirir mi diyor. beşinci seçim olduğu için tabii ki getirir diyor Caps'te. Yalnız burada çeviri yapıyorum biraz. There is gonna be Sion with a million armor. Hani çok fazla zırhı olacak diyor karşıdaki Sion'un. Caps de burada W benim zaten hani Vayne'in W'su gerçek hasar olduğu için öldüreceğim, rahat ol diyor. Rekkles devreye giriyor en son olarak. Rekkles diyor ki ben sana güveniyorum. Sen Vayne almak istiyorsan sen Vayne al gitsin kardeşim diyor. Ve Caps de diyor ki I really think we should just lock in Vayne. Yani biz diyor kitleyelim diyor Vayne'i ve burada Vayne alıyorlar. Burada tamamen fiziksel hasar bir kompozisyona da gitmeyi göze alıyorlar. Tabii ki Vayne'in gerçek hasar tarafı var, orası ayrı. Böyle bir tercih yapıyorlar. Resmen seçim yasaklama ekranında Caps'in takım arkadaşlarını ve koçu ikna edişini izledik aslında. Ve devamında maçta Caps neler yapmış bunu izleyeceğiz. Yani bu çok ses getiren bir olaydı arkadaşlar o dönem için. Gerçek anlamda çok ses getiren bir olaydı. Gördüğünüz gibi bir bir seriye bir bir, yani bir bir iken düşünsenize bu maçı kaybediyorsunuz böyle bir tercihle. iki bir geri düştünüz. E, otomatikmen takım arkadaşlarınız kısmen anlık da olsa çok ufak güvenini de kaybedersiniz. Sıkıntıya düşme ihtimaliniz çok yüksek. Burada Vayne alması çok büyük bir cesaret. Caps'in de ne kadar büyük bir oyuncu olduğunu buradan anlıyoruz. Şimdi geçelim maçımıza. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, maçımız başlıyor. Bu arada maça geçmeden önce de sizlerden ricam, videomuzu beğenirseniz çok mutlu olurum. Her zaman söylediğim gibi izlenmelerimize göre beğenmelerimiz biraz düşük kalıyor. Sizden o konuda desteğinizi istiyorum. Şimdi birinci seviyede Caps direkt olarak gördüğünüz gibi koridorun, yani minyonların arkasına geçmiş durumda. Çünkü Q yeteneği hariç Galio gidip Vayne'e otomatik saldırı falan yapamaz. Caps'in amacı üst koridorda Jayce'le çok yapılan, üst koridorda bir dönem Kalista ile çok yapılan şey yapıyor. Ne yapıyor? Dün hatta Fiora'nın da yapmış, yaptığı bir şey vardı. Tecrübe puanı aldırmamaya çalışıyor. Ha ne kadar yapar yapamaz orası ayrı. Ama bunu denemezseniz hoş değil. Yani onu en kötü deneyeceksiniz. Rakibiniz bir hata yapar, tecrübe puanı kaybeder. Gelir tecrübe puanı almak için hasar vurursunuz vesaire, öne geçersiniz. Olayınız bu. Bu arada dünyada Avrupa L C S'inde, yani Avrupa'nın profesyonel liginde dünyada ilk defa orta koridor Vayne burada görüyoruz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Bakın burada yazıyor zaten. E U L C S All Time yazıyor. First time, first Vayne mid lane diye. Harbiden büyük cesaret. Şimdi şunu unutmayın. Ben şimdi şunu söyleyeceğim. İnsanlar şunu bekliyordu bu maçta. Vayne Galio'ya minyon kestirmeyecek. Orta koridorda birbirine minyon kestirmeyen hiçbir eşleşme neredeyse yok. Üstünlük aldığın eşleşme var. Çünkü orta koridor kısa bir koridor. O yüzden de rakip çok kötü ittirmediği sürece koridoru, sen güzel bir yerde dondurmadığın sürece orta koridorda minyonda gidip yüz minyon koridor aşamasında elli minyon fark atmak neredeyse imkansız. Rakibin çok saçma hareketler yapması lazım. Neden? Çünkü rakibiniz genelde uzaktan yetenekleriyle minyon kesebilen şampiyonlar oluyor. Koridor da kısa. Koridoru ne kadar dondurursanız dondurun o skor potansiyeli alanına sokamıyorsunuz. Ama siz üst koridorda oynasanız Vayne Galio eşleşmesini Galio minyon bile kesemez. Bundan emin olabilirsiniz. Bu arada Hans Sama'nın da Mikyx'le K D A'ları geliyor. İnanılmaz bir performansı var. Ben Hans Sama'yı bu dönemde çok beğeniyordum. Zaten ondan sonra Rogue'a gitti. Rogue'da da harikalar yarattı. Ondan sonra da şimdi de Team Liquid'de. E, bunu zaten hepiniz biliyorsunuzdur. Burada Mikyx Hans Sama'yı tek başına bırakıyor. Niye? Braum'la Sivir onu öldüremez. En kötü W atar, oradan çıkar. O yüzden de Alistar gidiyor. E, alabildiği kadar görüş almaya çalışıyor. Mantıklı bir durum bu. Yani Sivir'le Braum Alistar engage, yani Alistar savaşı başlatmadığı sürece orada savaşamazlar. Yani skor potansiyeli çok zor. Evet, kamplar falan alındı. Aa, benim kameram hala üstteymiş. Özür dilerim. Özür dilerim. Şu an fark ettim. Gerçekten kusura bakmayın. Bazen böyle dalgınlıklar olabiliyor. Videoda görün diye yukarı almıştım biliyorsunuz. Şimdi ne demiştik? Orta koridorda büyük bir fark açılmayacak. Şimdi bu tarz eşleşmelerde benim sizden istediğim şu. Böyle bir şey mi yaptınız? Atıyorum Galio'ya karşı Vayne değil Tristan aldınız. Yani koridorda yenmek istiyorsunuz. Sizin olayınız ilk eşyadan sonra çok daha fazla yeneceksin. Burada yalnız ikiye iki geliyor. Orada Caps'i yakaladılar. Çok iyi bir oyun orada Galio'dan. Vayne'i öldürmeyi başarıyorlar. Galio'nun fark ettiyseniz W sıçrası var bu dönemde. Bu da ne kadar O P'de hatırlıyorsunuzdur. Şimdi burada ikiye ikide ölmüş oldular. Şimdi ne demiştim ben? Vayne ikiye ikide güçlü gibi gözüken güçlü olmayan şampiyon. Eşyasız. Çünkü Galio W'su var. E yeteneği var. Kitle kontrol var. E base hasarı var. Yani Q yeteneğinden gelen taban bir hasar var abi. Hiç eşyası olmasa bile. Ama Vayne'in tam olarak böyle bir şey yok. Vayne'in eşyaya ihtiyacı var. Vayne şöyle düşünün. Hayal edin. Mahvolmuş kralın kılıcı aldığını düşünün Vayne'in. Tamam mı? Şimdi burayı bir geçiyorum. Burada zaten Caps öldü. Şimdi Vayne'in mahvolmuş kralın kılıcı olduğunu düşünün. Bir de yanına çizmesi olduğunu düşünün. Trundle'da da bir eşya olsun. İşte Olaf'ta da Galio'da da eşya olsun. Kim yener? Vayne'i öldürebilirler mi? Öldüremezler işte. Niye? Çünkü e, sıçrası olacak, arındırı olacak, eşyaları olacak, kite'layacak seni. Ama şu an o seviyede değil. Şimdi Galio baktığınız zaman Vayne tercihi kısmen sırıttı şu ana kadar. Mesela Corki şu an eminim şu ölüşten sonra takımdaki herkes koç da dahil eyvah demiştir. Ama şunu unutmayın ki bu oyun geç oyunda o Vayne yarar. Dipnot. Şimdi evet Vayne çok güçlü geç oyunda ama rakipte de çok güçlü bir Tristana var. E Tristana'nın yanında üç tane hatta dört tane tankı var. Galio'da kitle kontrol mi hani makinası, diğer taraftan tanklar var ama rakipte de bu tankları eritebilecek bir Vayne bir de Trundle'ları mevcut. O yüzden de aslında dengeleniyor. Dipnot ama Tristana kasarsa, yani Tristana öne geçerse bu oyunda ben söyleyeyim size hiçbir şekilde yok Vayne'miş bilmem neymiş affetmez. Onu net bir şekilde belirteyim. Şimdi e, normalde hayal edilen şey Vayne orta koridoru ittirecek. Maxlore yani Olaf buralara giremeyecek. Buralara giremeyecek. Çünkü Trundle zaten Olaf'ı birebir de yenebilen bir şampiyon. Üstüne bir de orta koridorda baskı baskı alsalar daha büyük sıkıntı. Bu arada Mickey X yandan gelse Caps'e bir kule altı yapabilirler. Hem sıçrası hem arındırı yok. Caps tehlikenin farkına vardı. Bakın Sion da geliyor üst koridordan. Şu ana kadar Misfits orta koridorda Galio'larına inanılmaz bir yardım etti. Özellikle bu yaptıkları hamleden sonra Galio ne kadar rahat kendiniz görüyorsunuz. Farmını yaptı. Bakın Ejder aldılar. Şimdi mesela Ejder. Bizim oyunlarımızda Ejder'e nasıl giriyor insan? Aa Ejder girelim. Hayır abi bak Maxlore yani Ormancı Olaf. Mickey X yani destek.
Üst koridor geldi orta koridora. Galio'yu bir rahatlattılar. Niye? Çünkü Galio'nun orada rahatlaması lazım bir tur. Orta koridoru. Onu bir rahatlattılar. Ondan sonra ne yaptılar? Gittiler o rahatlamayla beraber ejder aldılar. Bunlar çok önemli şeyler arkadaşlar. Oo, Hylissang'i yakaladılar yalnız burada. Hylissang büyük bir ihtimalle düşecek burada ve Misfits bakın o baskıyı devam ettirerek burada üstüne de bir skor aldılar. Misfits'ten o erken oyundaki ikiye ikiden aldıkları skor sonrası muhteşem bir erken oyun izliyoruz. Resmen resital. Tane tane çok agresiflik yap- yapmadan hani yavaş yavaş öne geçmenin on numara yolu. Galio'ya skor gitti mi? Gitti. Vayne'e karşı rahatladı. Tristana en çok şimdi Sion'a skor gitse burada iyi mi? Değil abi. Sion elbet ölecek geç oyunda. Olaf'a gitse iyi mi? O kadar iyi değil. Burada asıl önemli olan kişi kim? Tristana. Tristana kastığı sürece hiçbir sıkıntı yok. Emin olun bundan. Diğer tarafta da Fnatic tarafında Vayne kasmadığı sürece Misfits için sıkıntı yok. Fnatic için de Vayne kasarsa Sivir kasmasa da olur gibi düşünebilirsiniz bu durumları. Bakalım şimdi alt koridorda Alistar'ı yakalayacaklar. Yakaladılar da ultisini kullanıp orada minyona W'sunu kullanıp bakın böyle acele edip sıçrasını kullanmadı adam. Bu arada Alphari'nin yaptığı olay Sion'la alt koridora gelip ulti denemesi o dönemlerde çok yapılıyordu. Atıyorum Sion'la üste dönüyordunuz. E, alt koridora ultiyle bir deneme yapıyordunuz. Çoğu oyuncu beklemiyordu bunu. Ama son dönemde tabii ki bu yapılmamaya başladı. Dipnot Maxlor'da yani Olaf'ta gitti üst koridor farmlarını aldı. Şimdi Sion'la sen alt koridora bir şey denerken üst koridorda hiç adamın olmazsa adam kuleyi falan alabilir. O yüzden dikkatli olmanız gerekiyor. Yalnız burada Predator'la beraber Brock sağa koşuyorlar ve Sion'un ultisiyle beraber gördüğünüz gibi sıçrasını almayı başardılar. Trundle şu an Olaf'a karşı ne kadar güçlü olsa da hiçbir zaman birebir kalmadığı için Olaf da bunu kullandığı için çok iyi bir oyun sergiliyor. Bu arada Maxlore, belki küçümsüyorsunuz gözünüzde abi bu kim falan filan. Maxlore bu dönem hatta açıklama yapmıştı bir tane menajer. Maxlore bu dönemde Avrupa L C S'inde en çok maaş alan oyuncuymuş arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Yalnız Galio ultisi de geliyor alt koridora. Burada kurtarmayı başarıyorlar. İşte Galio'nun etkisi. Yani Maxlore o konuda bayağı iyi oyuncuydu bir dönem. Çok büyük de maaş vermiş Misfits tarafı. Bayağı para harcamıştı bu mevsim. Zaten kadroyu kendiniz görüyorsunuz. Bir tek orta koridorda biraz sıkıntıları var. Hani öyle süper yıldız diye, diyemeyeceğimiz bir oyuncu. Evet, şu an Fnatic'in eli kolu bağlı bir şekilde duruyorlar. Gerçekten yani şu an Misfits iyice arttırmış durumda baskıyı. Bu arada Hans Sama E yeteneğini kullanmasa kuleye direkt vursa galiba alıyordu kuleyi. Çünkü E yeteneğini kullanınca Sivir E patlatınca kule ona vurmaya başladı. Sanki alırdı gibime geldi. Şimdi Olaf yine alt koridora falan bir şeyler deniyor. Kötü bir totem bence. Yani zaten şey olacağı belliydi. Yalnız Caps'i yakalayabilirler burada.
Eyvah eyvah, orada E yeteneği tutsa Caps burada düşebilirdi bile. Bakın Caps ultisini açıyor ama sıfır hasar. Herhangi bir şekilde hasar çıkmıyor. Çünkü Q yeteneğini güçlendiriyor. Q yeteneğini güçlendirdiği için W'su güçlü değil. E, gerçek hasar vurmadığı sürece Vayne'in eşyalardan bir hasarı yok şu an. O yüzden de gerçekten çok çok güçsüz Vayne. Bunu da Misfits çok çok iyi kullanıyor. İşte orta koridorda anlattığım şey bu. Koridoru ittirebilecek şampiyon oynamadığınız takdirde yaşadığınız sıkıntılar bunlar. Yani ne kadar siz koridorda üstün şampiyon oynasanız bile, yani birebir de anlamında söylüyorum. Maalesef ki böyle bir şeyle karşılaşabiliyorsunuz. Rakibin ultisi falan geldiğinde sizden daha güçlü olabiliyor. O yüzden Tristana mesela Vayne'den çok daha iyi bir orta koridor. Koridoru ittirebiliyor. Kuleye vurabiliyor. Birebir de anlık hasarı var. Devamlı hasarı var. Her şey var. Corki geç oyunda inanılmaz güçlü. Orta koridoru ittirebiliyor. İşte ne bileyim paketi var, sağa sola gidebiliyor. Yani orta koridor özellikleri daha çok var Vayne'e göre. O yüzden Corki daha çok tercih ediliyor. Bunu da açıklamış olmuş oldum. Alamete geliniyor şu an. Alamet farkındaysanız şu dönemki kadar değerli değil arkadaşlar. Bu dönemde biliyorsunuz alamette resmen oyun kaybediliyor ya da kazanılıyor. Bu dönemde plakalar daha gelmemişti yanlış hatırlamıyorsam. Trundle'dan güzel bir E yeteneği orada güzel durdurdu ama buradaki savaşta Hans Sama skorları almayı başarıyor. Bakalım Reckless'ı da düşürdüler. Bakın Vayne hasar vurmuyor. Gerçekten vurmuyor. dört sıfır oldu oyun. Burada hani bu dakikalarda savaşmaması gerekiyor Fnatic'in. Özellikle oyun bu şekildeyken hiçbir şekilde savaşmamaları lazım. Gördüğünüz gibi Misfits harika oyun oynuyor. Harika resmen. Yani müthiş. Müthiş. Hans Sama ikinci skorunu aldı. Ne demiştik? Bakın savaşta izliyoruz. Alistar direkt olarak içeriye giriyor. Yan taraftan E yeteneğini buraya kullanmak zorunda kalıyor. Şimdi Alistar burada Reckless'ı zonluyor. Zaten Trundle dışarıda kaldı. Cho'Gath daha üst koridordan daha gelmedi çünkü Sion ultisiyle geldi. Caps de orta koridorda, yani daha yetişmemiş. Bu da ne demek oluyor? Braum çok içeride kalmış oluyor. Braum direkt olarak sıçrasını kullanıp çıkıyor. Ama Hans Sama Tristana reset, yani W'su tekrar geleceği için gidip Braum'u öldürüp hop tekrar geri çıkıyor. Cho'Gath'ı da ulti atıyor. Cho'Gath savaşta yok. Eksikler. E devamında zaten Braum direkt düştü. O da eksik. üç kişi savaş yapıyorlar. E bu üç kişinin iki tanesi zaten taşıyıcı. O yüzden de tankları olmadığı için burada Reckless direkt olarak düşmüş oluyor. Yani müthiş bir takım savaşı oyunu aslında Misfits tarafından. Altın farkı dört bin oldu. Bakalım şimdi alamet için bir şeyler yapacaklar mı? Onu merak ediyorum. Alameti almak isteyeceklerdir. Alistar'dan direkt sıçrayla girdi yalnız Alistar oraya. Oo, alt koridora bir kule altı geldi ama bakalım burada Cho'Gath falan çok tank. Vayne'e de bu kadar aralık bırakırsanız ama Vayne de yarar yani. Onu da söyleyelim.
Alphari bir şeyler deniyor. Caps vurmaya devam ediyor ama orada skoru alan Vayne oluyor. İşte Vayne'in ne dedik? Mahvolmuş kralın kılıcı aldıktan sonra hasar tarafı gelir. Ki geldi de. Şimdi burada Misfits tarafının bu hatası. Niye? Şimdi Misfits tarafı bir şekilde evet burada mantıken Hans Sama kasıyor olarak bakıyorlar. Ama burada Hans Sama şimdi takımınızda Vayne mi istersiniz Tristana mı? Tabii ki Tristana'nın da güçlü olduğu durumlar var. Ama bu tarz durumlarda arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle siz öndeyseniz Tristana snowball. Yani yavaş yavaş güçlenebilen bir şampiyon. Ya pardon özür dilerim. Kartop etkisini yapabilen bir şampiyon. Kartop etkisini almışsın. Sen neden rakibe kule verip kule alıyorsun ki? Sen zaten kuleyi rakibe kule vermeden alabilirsin. Ha kuleyi veriyorsan da bu Vayne'e Vayne'e verme. Ya da Vayne'e sadece kule ver, skor verme. Şimdi otomatikmen Vayne oyuna dahil olduğu zaman ya sonuçta atıyorum o adam da eşek değil, adam caps yani. Vayne'le taşıma potansiyeli artıyor adamın. Veya sen Tristana'sın. Tristana tek bir hata yaptığı an maçı kaybedersin. Rakip de Vayne değil, Sivir'de bir şeyler yapar atıyorum. Trundle'ı Cho'Gath'ı da var adamın. Hani Trundle da tankları eritebilen bir şampiyon. Veya Vayne'i öldürmesi çok daha zor olabilir gibi gibi şeyler. Ve Vayne'i öldürebilecek şampiyon da yok Misfits'te. Tristana Vayne'e vurmadığı sürece Tristana'yı mümkün değil öldüremezler. Vayne'e bir şekilde kitle kontrol uygulanıp Tristana'nın bir şekilde sıçra atıp bir şey yapıp o gidip Vayne'i öldürmesi lazım. Gidip Alistar, Galio, Olaf falan onu öldüremez. Onu bir geçin. Bu arada Sion'dan direkt olarak donmuş yürek gelmiş. Onu da söyleyelim. Tamamen fiziksel hasar odaklı olduğu için Cho'Gath'a karşı büyü direnci kasmasına gerek yok. Hani canı can kassın yetiyor. Onu da zaten pasifinden bir şekilde geliyor. O konuda sıkıntı yok. Evet şimdi üst koridorda bir savaş çıkacak gibi gözüküyor. Hans Sama W'sunu kullanıp çıkmak zorunda kaldı. Caps'e bir savaş başlatıldı. Orada ultiler kullanılıyor. Caps'in sıçrasının gitmesi burada Misfits için çok iyi bir olay. Caps'in vurduğu hasarı görüyorsunuz. Çok çok iyi bir hasar çıktı orada Caps'ten. Ama Sivir orada minyon dalgasını çok iyi temizliyor ama Alamet orada kafayı atacak. Buna engel olamayacaklar. Bakalım kuleye alınmasına engel olacaklar mı? Tristana'ya direkt olarak orada çıkmak zorunda kalıyor. Bakalım kovalayacaklar. Yan taraftan Mikyx orada Caps'e girebilir. Caps'ten çok iyi E yeteneği geldi orada. Olaf baltalarıyla vurmaya devam ediyor. Bu nasıl bir savaş? Bakalım Hans Sama'yı yakalayabilecekler mi? Hans Sama yakalanıyor. Sıçrasını kullanıyor. Orada Caps'in sıçrasının olmadığını söyleyelim ama Caps'in önüne resmen duvar ördüler. Hans Sama'nın sıçrasının olmadığını hatırlatalım. W ile çıkmayı başarıyor. Ve devamında bakalım Olaf'ı yakalayabilecekler mi? Olaf'a bir şey geldi. Braum'un da Q'su geldi. Orada Maxlore büyük bir ihtimalle düşecek. Caps son otomatik saldırıyı vuruyor. Orada Aa, o ne? Suaz düşecek diğer tarafta. Mi? Aa, Hans Sama devam eder. Bu nasıl bir takım savaşı? Oo, Galio ışınları geldi. Galio, ooo, Sion ulti attı. Tek yedi Caps. Sion'la Galio'dan müthiş bir oyun. <laughs> Çok iyi. Tek attı orada Galio resmi, e, özür dilerim Sion Vayne'e. Burada Baron'u almak isteyecekler mi? Baron'u alabilirler bence. Caps yok. Reckless yok. Soaz yok. Gal yani Cho'Gath yok. Hiçbir şekilde hasar yok. Ve Misfits burada Fnatic'in o çok zorlamasından kaynaklı Baron güçlendirmesini alacaklar. Ve bu onlar adına çok kötü. Broxah bakalım belki çalmayı başarır. İçeride totem var bu arada. Pembe totemi var Fnatic tarafını görüyorsunuz. Evet, Alistar orada çalmasın diye kendisi intihar etti. Bence okey. Ee, yani kötü değil baktığınız zaman. Orada Cho'Gath'ta bir yük kasmış oluyor. Sıçrasının gitmesi biraz kötü oldu. Üst, hani oraya totem atılsa. Burada savaş gerçekten bayağı iyiydi. Burayı geçebiliriz. Bu savaş bayağı uzun çünkü. Şimdi Baron güçlendirmeli minyonlarla beraber Misfits tarafı, bakın Alphari orada Q yeteneğiyle çalıyı kontrol etti fark ettiyseniz. Benim her zaman söylediğim şey. Üst koridor ikinci kulesinde aldılar. Ben bu maçı çok net hatırlıyorum. Canlı izlediğimi de yüzde yüz hatırlıyorum. Birazdan canlı izlediğim yeri, en çok hatırladığım kısmı da sizlere göstereceğim arkadaşlar. Üst koridor ikinci kulesinden hemen orta koridora rotasyon geldi. Zaten Tristana kuleye iyi hasar vuran bir şampiyon biliyorsunuz. Alphari'den erken bir Zhonya geldi sanki. Orada Trundle'ın E yeteneğine çarptırmaya çalıştı Caps ama maalesef başarılı olamadı. Bu arada Olaf'ı yan koridorda kullanıyorlar şu an. Hani Olaf yan koridordan bir şekilde ittiriyor. Hani Olaf'ın burada Soaz'a yani Cho'Gath'a falan karşı güçlü olduğunu da biliyorlar. Caps orada Maxlor'a ultisini kullanmış yani Olaf'a. Mickey X'in de ultisi mi gidiyor? Yok, ultisi gitmemiş. Burada şu an e, Misfits tarafının normalde yapması gereken şu. Rakip ormanı bir şekilde alıp zaten iki tane ikinci kule aldılar. Hemen bir şekilde en kötü bu dört oyuncudan yani ya Galio, büyük ihtimal Galio ya da Sion çoktan alt koridora inmiş olması lazım. Alt koridoru ittirecekler. Atıyorum tıpkı az önce üst koridor ikinci kulesini aldıkları gibi orta koridor, yani orta koridora döndükleri gibi alt koridor ikinci kulesine dönmeleri lazım. Şimdi Misfits'in üzerinde altın var. Yani kuleleri aldıkları için, farmları aldıkları için, kampları aldıkları için altın kazandılar. Bu altınları harcamadan savaşmamaları gerekiyor. O yüzden de kampları alıp alıp atıyorum üste dönüp hemen alt koridor ikinci kulesine gidebilirler. Mesela şu an bir tur fazladan durdular. Fark ettiniz mi? Bakın. Mesela atıyorum şurada zaten olay bitti. Şu an çoktan Senkaks'ın üste dönüp ya da Sion'un alt koridora gitmesi lazım. Çoktan ittirmeye başlaması lazım. Burada diğer oyuncular da burada işte kırmızı güçlendirmeyi, kayacıları falan alacak. Hemen üste dönecekler. Bakın yirmi dört sıfır üçte üste dönmeleri gerekirken kendileri bakın yirmi dört otuz altı, yani otuz saniyelik bir baron güçlendirmesi kaybı var veya süre kaybı. Bakın Alphari şimdi alt koridora indi. En erken üste dönen alt koridora indi fark ettiyseniz. Şimdi bunu zaten çok önceden yapmaları lazım. Hatta Max Lord'la Hans Sama daha üste bile dönmedi. Alt koridor ikinci kulesine pinkler geliyor bakın. Bakın pinkler geliyor. Buna çok önceden zaten rotasyon yapılmış olması gerekiyordu. Rakibin buna yapabileceği bir şey yoktu çünkü. Şimdi mesela Hans Sama üste dönmedi. Bakın farmları alıyor. Büyük bir ihtimalle kendisi üste dönmek isteyecek. E şimdi ne olacak? Hani o tempoyu bir tık kaybetmiş oluyor. Şu an mesela fanatik bir şekilde atıyorum haritada görüş falan alabilecek konuma gelebilir. Hans Sama haritaya dahil olana kadar ya da alt koridora gidip önceden ittirebilirler. Bakın fanatik tarafı beş kişi mi de geldi. beş kişi orta koridoru ittirmiş oluyorlar. Gördünüz mü? Şimdi bu kısmen Hans Sama'nın hatası. Anladınız mı? Ya hata değil. Hans Sama'nın hatası değil. Yani genel böyle ufak takımsal bir hata bu aslında. Evet, fanatik tarafı orta koridoru ittirerek bir şey mi kazanıyor? Hayır abi. Ama o üstlerindeki baskıyı ellerinden almış oluyorlar. Bakın beş kişi bu sefer alt koridor ikinci kulesine geleceği yer bariz belli olduğu için beş kişi alt koridora geliyorlar. Ama az önce yapsalar atıyorum adamlar canavliyle ulan acaba orta koridora mı gelecekler? İşte ne yapacaklar falan derken tık sen alt koridor ikinci kulesine gideceksin gibi bir durum söz konusu. Anladınız mı? Zaten baron güçlendirmesi de bitti. O yüzden alt koridor ikinci kulesini alamadılar. Bunlar profesyonel maçlarda ya, bolca yapılan hatalar. Bu hani biz yapmıyor muyuz? Biz de yapıyoruz falan filan. Ama bu seviyede bile böyle hatalar yapılabiliyor. Bakın şu an mesela Misfits tarafı oyunu soğutmak durumunda kaldı. Tempoyu bir şekilde ele alamıyorlar. Çünkü bir Sion üstme, Sion erken üste döndü ya. Alt koridoru falan aldı. Sion bir tur üste döneyim diyor. Hans Sama geç döndü ebedi kılıcı bitirmek için. Haklı da kısmen. Hop diyor ki ben bir tur üste döneyim. Sonra atıyorum Sion geliyor. Mesela şu an Maxlore yani Olaf üste dönüyor. E birazdan Hans Sama biraz kasacak. Aa diyecek ki bir tane coşku alayım. Hop Hans Sama üste dönecek. Yani oyun sıkışmış oluyor. O tempoyu hiçbir zaman beraber uygulayamıyorlar. Birilerinin fedakarlık yapması lazım eşya konusunda. Bu da genelde tanklar olabiliyor. Baron güçlendirmesi çıkacak bir dakika otuz saniye sonra. Mesela öncesinde buradaki görüşü alıyorlar. Şu an bu görüşü elde ettikten sonra üste dönmemeleri lazım. Yani hiç kimse üste dönmeyecek. Maksimum Mickey X bir tane dönebilir. O da hani görüş falan almak için olabilir. Hani görüşü biter, totemi biter. Mesela buraya girdin, totem attın. O zaman niye bunu savunmuyorsun? Anladın mı? Burada kuşlar bak orta koridoru adam random ittiriyor. Şimdi üst koridor ikinci kule, üst koridor inhibitör kulesine gidiyorsun. Öyle bir şey yok abi. Sen oraya gidemezsin zaten. Anladın mı? Buradaki görüşü aldığın zaman bir daha vermeyeceksen alacaksın. O zaman hiç totem atma. Gitme. Savunmayacağın totemi atma kardeşim. Anladın mı? Olay bu aslında. Şimdi üst koridorda Tristana ile Alistar birilerini yakalamaya çalışıyor. Ya bence mesela buna hiç gerek yok. Net söylüyorum. Buna hiçbir şekilde gerek yok bence. Bir şekilde zaten oyunda öndeler. Şu an Vayne mesela atıyorum ebedi kılıcına doğru gidiyor. Burada inhibitör kulesine çok iyi bir rotasyon geldi yalnız burada Misfits tarafından. Rotasyonla kuleyi aldılar. Çok iyi oyun. Hiç beklemiyordum. Müthiş oyun. Harbiden helal olsun. Oy, Çok iyi oyun. Bakalım inhibitör alacaklar mı? Müthiş bir engage orada Mikyx'ten işte. Sahne geldi arkadaşlar. Burayı tekrardan izleyeceğiz. Of, Caps yok ediyor resmen. Mikyx'le düşürdüler. Bu gördünüz mü bakın. Misfits'in koçlarının tepkisini kendiniz görün. Bakın. Misfits'in koçlarının tepkisini kendiniz görüyorsunuz. Şimdi müthiş bir hamleydi bence Misfits'ten. Ama kuleyi alıp çıkacaksın. Adamlar geldi. Bu saatten sonra öyle beş kişi gideyim savaşayım falan filan yok. Bu arada ben Vayne'in ebedi kılıcı demişim. Özür dilerim. Sivir'in ebedi kılıcı. Vayne ebedi kılıç ne alaka? Özür diliyorum. Ve bu savaşta Fnatic kazanıp baron oluyor. Şimdi geri alıyorum. Şimdi hataya bakın. Çok basit kazandı gibi gözüküyor değil mi? Hans Sama'nın hatasıyla kazanıyorlar. İzle ve gör. Şimdi savaşı izliyoruz. Ben bir yavaşlatacağım. Çok iyi bir engage geldi. Caps bir can arındırını kullanamadan sıçrasını kullanıp yüzde yirmi canla kalıyor. Bak şimdi Hans Sama'nın sıçraya bak. W'sunu kullanıyor. Vayne havada E yeteneğini Hans Sama'ya vuruyor ve Hans Sama ölüyor. Hans Sama'dan çok büyük hata. Şimdi neden büyük hata? Hemen söyle. Vayne takım savaşının dışında değil mi? E tamam. Devam et. Tankları öldürmeye devam et Hans Sama. Vayne'i öl Tabii ki Vayne'i öldürürsen yıldız olursun. Ama işte böyle vezir de eder, rezil de eder. Gördüğünüz gibi ben ne demiştim? Tristana ölürse Caps bir can bile kalsa taramaya devam eder. Hiçbir şekilde ölmez, öldürülemez. Tüm mevzu bu. Ve böylelikle Tristana düşüyor ve burada oyun dönüyor. Şimdi gördüğünüz gibi Fnatic tarafında koç ekibi zaten böyle heyecanlanmış oyun gidişatı kötü diye. Ve şimdi bu savaştan sonra artık Fnatic'in kompozisyonu Misfits'in kompozisyonuna hiçbir şey yapamaz. Bunu net bir şekilde söylüyorum. Zaten savaşta da göreceksiniz arkadaşlar bu dakikadan sonra. Bombardıman topunu da aldı Vayne. Ve baron güçlendirmesiyle artık kule falan da alacaklar. Sion'dan güzel bir ulti. Orada Trundle iyi dodge'luyor. Yalnız Braum orada koruyor. Olaf'ın yediği hasara bakın. Trundle ultisiyle beraber Olaf'ın yediği hasara bakın. Galio da direkt olarak düşüyor. Diğer tarafta Sion'un eriyiş hızına bakın. Sion'a bakın. Rekkles'ın vurduğu hasara bakın. Sonra Vayne'e bakın. <laughs> Vayne resmen ya bak Rekkles bir vuruyorsa Vayne on vuruyor. Müthiş bir hasar orada Caps'ten. Ve Caps bakın çok büyük bir risk. Tekrar söylüyorum. Bu Corki oynamaya benzemez. Zaten erken oyunda Caps'e oyun oynatmadılar. Bunu net söyleyelim. Caps de mükemmel bir oyun oynamadı. Ama şimdi bu seçimin müthiş bir seçim olduğunu Caps gördü. Şimdi bak buradaki olay şu. Bu maç kaybedilebilirdi ki kaybediliyordu. Misfits'in çok iyi oyunuyla kaybedilebilirdi. Caps'i geri düşürdüler. Ama işte Caps Ufacık bir aralıkta bu Vayne tercihinin maçı yok edeceğini biliyor ve adam o yüzden Vayne diyor. Şimdi Olaf, Galio, Sion, Alistar bu dörtlüye karşı Vayne müthiş bir pick. Niye? Onu öldürebilecek bir yetenek yok. Yani burada atıyorum mesela Nautilus olsa Alistar veya işte ne bileyim Olaf değil, işte ne bileyim o dönemde hangi ormancı vardı? Rek'Sai olsa Vayne demeyecek adam. Çünkü Vayne'e ulaşabilirler bir şekilde. Adam Vayne demeyecek, diyecek ki ben Corki alayım. O yüzden Vayne'in ufacık bir aralıkta neler yapacağını Caps gösteriyor. Ama doğru yerdeki tercihte bakın. Caps durup dururken dünyada, Avrupa'da iki bin on sekize kadar sekiz yılda ilk defa seçilen bir tercihi adam durup dururken böyle bir maçta söylemez. Ve bu baktığınız zaman arkadaşlar semi final. Anladınız mı? Çe- yani yarı final, çeyrek diyorum. Yarı finalin üçüncü maçı. Abi düşünsene, final gidebilir ya. Final gidebilir abi. O yüzden e, büyük oyuncular böyle doğuyor. Sorumluluk alarak harbiden helal olsun. İşte Caps bu olaydan sonra çokça konuşulmaya başlıyor. Zaten bu kadroyla sonradan Dünya Şampiyonası'nda da bayağı bir iş yapıyorlar diye hatırlıyorum. iki bin on dokuzda olabilir. iki bin on dokuzda olabilir. iki bin on sekizde tam hatırlamıyorum. Bugünlük bizden bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. İyi ki varsınız, cansınız. Sizleri seviyorum. Yani beni buralara getirdiğiniz için tekrardan çok teşekkürler. İçimden geldi teşekkür etmek. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.